Arkadaşlar günaydın.
Hi vlog, welcome to my guys. Shout, shut down.
Ağlayıcı.
Video mu çekiyorum? 안녕하세요, kamsahamnida.
Dertlerini anlat.
Tuğçe bizden önce okula gitmiş. Çok şaşırdık. Bu, bu arada benim kombinim bu. Arkadaşlar İrem geçen gün e, çek çek öğretmeni rahat rahat otursun diye koltuğa basmadan yerde yuvarlandı.
Havada takla attım. Hepsi çek çek öğretmenim rahat otursun diye.
İsmail git.
Oğlum o ne la?
Ya İsmail oturacağım git.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, kanalımızın ilk videosu mu?
Hayır, benim ikinci video.
Rakılar harika. Mezeler süper.
Birincisi İzmir gezisi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden
Arkadaşlar ben de gelebilir miyim?
yirmi bir Nisan Pazartesi.
Oha, Nisan yirmi birinde miyiz?
Arkadaşlar ödev yaptığım
Abi videoyu editlerken eklemek istedim. Bugün tarihlerden on dokuz Mayıs. Ay ne on dokuz Mayıs? on yedi Mayıs. Ve ben bir aydır falan video öyle duruyor, hiç editlememişim. Bunu eklemek istedim, neyse.
için ben çekmiyorum. Bakın Kanye West'i kılıfım.
Ee,
Bu, bu adamla bu adamın farkını anlayan.
bugün e, bir şeye e, şeye adım atıyoruz. Vlog çekiyoruz. Ben seni YouTube'dan takip etmiyorum.
Fantastik müzik çalıyor. Arkadaşlar bizim tele okul ay sınıf ananı Heh.
İrem.
Bizim sınıfa arama yaptılar bir ara.
Onu İrella mı yazsam?
İrela yaz.
İrella yazınca çıkmıyor.
İrela yazınca benim Gacha Life hesabım çıkıyor.
Sinir olmak.
Evet arkadaşlar merhaba, coğrafyadan ödev varmış. Hiçbirimizin haberi yok.
Konuşamadım. Ben bugün niye konuşamıyorum? İki ay oldu. Hala vermedim. Bugün veriyorum.
Müslüme arkadaşlar bakın, Müslüme saçını düzleştirmiş.
Kanka ver de yapak da iki dakika.
Oh my god.
Bir de bükmüş utanmaz
Müslüme sonucu tabii Mus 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 Müslüme'nin kılıfı da çok güzel arkadaşlar.
Tam benim vibe'ımda değil mi şu anda?
Yok oğlum iki yüz yirmi dört.
Of, Travis yoktu şeyde. Ay bu.
Oh my god. David bye.
Bana da müjde Elçin alabilir miyim?
Arkadaşlar elim ıslandı.
Elçin çok korkuyorum bunu tutarken.
Ben de alayım mı?
Tuğçe'yi peçete verir misin?
Beni de çekin akşamlar.
Ya makyaj yapacağım.
Aa video. Kanalımı
Böyle cringe cringe hareketler Hmm. Sıkılım. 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 Dur.
Kanka benim...
Sıkılım. Ya o sıkılım değil. O erkek değil.
Ben bilişim, ben bilişim.
Sıkılım. Oğlum sadece erkekler sıkılı oluyor. Sıkılım. Oğlum sadece şey... erkekler.
Dün tüm depolama alanımda... Of, yatağım çok dağınık. Dün tüm depolama alanım doldu. Ve gittim Instagram, ay WhatsApp'taki tüm WhatsApp'taki tüm yazışmalarımı sildim. WhatsApp sekiz gigabayt'tı. Bir tane birisiyle bir mes- şu an konuşmadığım birisiyle mesajlarımız vardı. Dedim sildim, zaten konuşmuyoruz. bir gigabayt oradan gitti artık. Ele, artık ne konuştuysak. Ne şimdi saçımı tarayacağım. Sonra hazırım. Tuğçe'nin çıkıyorum demesini bekleyeceğim. Tuğçe çık artık. O zaman güneş kremi süreceğim. Benim güneş alerjim var. Of. Osman formam görünüyor. Yanında da Icardi formam var. Tayyip, Tayyip, Ta
Çocuk doğurup geleyim yazmış. Bugün doğuma gidiyordu. Komik olmuş, bana atmış ama sen.
Evet arkadaşlar, Gizem. Gizem dün okula.
Bunu sakın YouTube'a atmıyorsun.
Tamam, Gizem'i sansürlüyoruz. Gizem'i fo- Gizem'in önünde Cankut fotoğrafı konulur mu? <laughs> Sansür niyetine.
Tekrar koysana böyle büyük.
Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, Gizem dün gelmedi okula. Her şeyi kaçırdı. Hey oluyor ya, eski videoları göster.
Sonra ağlarız.
İrem burnumu ısırdı. Burnum çok acıyor şu an.
Ay eskiden ne kadar çirkinmişim.
Şuraları ısırdım.
Kanki bana bir internet aç. Geldi mi çocuk odaya? Vallahi yok, yemin olsun yok.
Babam bana yazmış, şey diyor, sana bir tane video atacağım ama sakın arkadaşlarına gösterme yazmış.
Benim hiç yok. Bura bağlamadım bir bak. He, babam bunu görecek YouTube'da. Oğlum harbi mi?
Bugün girerken yanlışlıkla İrem'i düşürüyordum. Oh.
Ya ne oldu? Ben gülüyordum, bir olay oldu sınıfta, gülüyordum.
Böyle şişe duruyor, tamam mı?
Şişe duruyor tamam mı? Ben gülerken geriye gittim, sonra kafa attım şişe.
Böyle böyle. Tamam mı?
<laughs> Tuğçe ona gülerken biz tekli sandalyelerde oturuyoruz. Tuğçe benim böyle itti. Düşüyordu.
Düşüyordu, çok komik olay. Bu ne?
Evet arkadaşlar, Özgür Fadır'ımız fazla fazla aldığı için İrem'e de getirdim.
Ece karnımızı doyuruyor.
Evet, Suriyeli.
Evet arkadaşlar, Tuğçe Tuğçe eksini engelliyor. Tuğçe eksi, Tuğçe Musti'yi engelledi.
Ne, engellememiş miydin?
İbrahim hocam. Ana olarak. Ana olarak. Bu adamı sevmeyen.
Ben de.
Tamam hocam.
O şekilde konuşamazsın. Çek benim hocamla. İbrahim Hoca YouTube atacağız by the way.
İbrahim Hoca YouTube atacağım bu arada.
Ben de. Ben de istiyorum.
Just waking up in the morning, gotta thank God.
You gonna take that. I don't know. Hadi gri takayım lan. Işıktan göremiyorum ki.
Oğlum görünmüyorsunuz ki.
Evet arkadaşlar, İrem bugün tripodunu unuttuğu için elimizle tutuyoruz.
Arkadaşlar kıvırcığım bozuldu.
Aşırı set duruyor.
Aa, evet.
Mami
Bye bye. Kıvırcığım çok bozuldu. Bak gelin. Gel gel Tuğçe gel. Tuğçe tut. Bir daha. Bak ben kıvır kıvırım. Bu da düptüz. You and me. Dur dur öyle dur.
Düz olduğu için. Bu nasıl hetero yani? Bu
Bu yanındaki hetero değildir.
heteroymuş. Lebleb değil. Yani
Kızın tarzı beautiful. I like it. That that I like it.
öyle koyalım.
Tam tut.
Selam girls.
Merhaba arkadaşlar.
Girls boy.
Kanka sahili güzelleştirmişler lan.
Yani YouTube.
Ben bayağıdır Erdemli'ye gitmiyorum.
Onlar da buraya koyalım. Nasıl?
Çok güzel duruyorsun.
Nasıl cidden mi?
Evet.
Dudaklar taze kiraz. Zalim ömrüm.
Kanka boşa gitti. Ya çıldıracağım elinin çiçek işini. Bok gibi oldu benimki. Kusacağız mı? Ya bir git ya. Kanka az öteye gidin. Çekme beni, git şuradan.
Yanına koy, ikili ekran yap.
Siz normalde öyle birbirinizi zorbalar mısınız? Hi everyone, my name is Tuğçe. I'm a student at Aktif High School. Sea pollution is bad. People throw trash in the sea.
Ay dur götümü.
Can we be?
Mesela herkesin farklı suyu var. Her, hepsinin farklı aroması var.
Deme öyle ya. Bir daha içemem ben.
Şu şarkının adı ne? O dudaklar taze.
Oha amına koyayım.
Oğlum ne yaptınız?
Abi bu şarkı çok güzel değil mi? Ne?
Heh.
O dudaklar. Ya o şarkının adı ne? Bu mu?
O dudaklar, bal yanaklar, bir de...
He, onu bilmiyorum. Bunlar söylüyor ya o dudaklar.
İsmail Y K B.
Isn't it lonely?
Lan şey o da Volkan Konak'ın şarkısı.
Alone.
Evet.
Delilerden çalacak. Dur çekelim, üstüme çekmeye çalışıyorum. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
Çok gerginim.
Neden gerginsin?
Biliyorsun.
Kanka edit yapıyorum.
Hadi.
Of, çantamı alacağım. Aa, öyle tutma, yan tut.
Ben bir yan tutuyorum.
Annyeonghaseyo.
Annesi diyor bu da.
Bacım, bacım.
Nasıl yapsın? Asansörde buraya mı bileklerim oluyor? Sik kılım.
Kanka.
Göt kılım.
Oha, seni sikkını niye kaybedeceğim?
Senin skin yok.
Sik kılları.
Var. Hayır var.
Babaanneme göndereceğim, el salla.
An an an. Adı ne?
Leyla. Babaanneme göndereceğim, el salla.
Babaanne merhaba.
Babaanneme göndereceğim, el salla.
Hangisi? Lerden çalın.
Gel matmazel, onun kokuna müptezel. Düşlersen ayrı güzel, le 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 Leyla Kafkalar.
Yok insanlar gör.
Düşüp bana gel matmazel, onun kokuna müptezel. Düşlersen ayrı güzel, le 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 Leyla Kafkalar. Okula yatırım yaptım. Bunu şimdi Mamal okula götüreceğim. Tutacağım yani. Çok korkunç bir an benim için. Tüm anksiyetemin içine ettiğim bir an. Ama olsun, olsun. Ben kaşındım.
Ece rollenmeye çalıştı rolle. <laughs> Rollenemedi.
Dünkü maçı kaybettik. iki sıfır. Ee, hoparlörümü boşuna getirdim. Bugün maç var, getirmeyeceğim ve büyük ihtimalle bu maçı alacaklar. Ve kuşum öldü. Ve onunla ilgileniyordum. O yüzden geç kalacağım okula. Şu an konuşmak yerine çıkmam lazım ama konuşacağım yani. Neyse, kuşum öldü.
Polat'ı alacağım bir dakika. Abi benim telefonum, benim diğer telefonum bir adı var. O da Polat. Polat. Ve hani ben mesela telefon kutusu geliyor ya. Ben mesela telefon kutusu geldiğinde diyorum ki Polat'ı getirin. Polat'ı getiriyorlar. Şu elimdekinin adı da Ömer. Neden Ömer? Hadi onun hikayesini anlatayım, öyle çıkayım.
Acaba, acaba sen gay misin?
Çünkü bu elimdeki kaçak iPhone, tamam mı? Ve bu, bunun bir ara şarj cihazı bozuldu. Şarj cihazı bozulunca da şarj almadı. Ben bunu bir beş gün altı gün falan kullanamadım. O yüzden hani otomatik olarak Polat'a geçiş yaptım. Polat'a geçiş yapınca da e, Polat'ı kullandım kullandım. Sonra bu Ömer düzelince ben Polat'ı hemen bıraktım. Sonra Ece bir anda dedi ki şey, story atmış bir tane. Polat Ezel gibiydi. iPhone Ömer gelince yeri gitti. Evet, öyle bir story atmıştı. Oradan bunda da Ömer oldu ama Ömer'i ben kullanmıyorum biraz. Biraz fazla ne? Ömer'i Ömer'i kullanmıyorum çok. Ama Polat'ı kullanmak zorundayım çünkü Polat Polat yani. Neyse ben çıkıyorum, çok konuştum. Ece de yok, tek başımayım bu arada. Çünkü okul maçı var ya, çok mantıklı. İlk ders uyumuşum. Ama ilk ders çok sağlam uyumuşum. Bak. Of. Her yerim ağrıyor. Laboratuvara geldim. Anlattım ben bunu. Niye söylüyorum ki tekrar? Neyse. Of, kirpiklerim çok güzel. Moralim çok kötü. Umarım moralimi düzeltebilirim. Arkadaşlar merhaba.
Çok pis kahve içesim geldi şu an beklerler.
Eve çok güzel bir yatırım yaptım.
Ee, Army olduğunu her yerde gösteriyor İrem.
Neydi lan adı? Army Bomb aldım arkadaşlar.
Thank you everyone! Thank you Elmar!